Aydın'ın Efeler ilçesinde hizmet veren Çözüm Kurs Merkezi, 40 yıllık başarı yolculuğunun gururunu yaşıyor. Kurumun sahibi ve idarecisi, biyoloji öğretmeni Saffet Güzel, öğretmenliğe ve eğitime aşkla bağlı olduğunu belirterek bugüne kadar binlerce öğrencinin hayatına dokunduklarını ifade etti.
Öğretmenlik mesleğini çok severek seçtim. Çünkü bir insanın hayatına dokunmak, o insanın hayallerini gerçekleştirmekte yol arkadaşlığı yapmak, öğrencilerimize rehberlik yapmak, velilerimize rehberlik yapmak benim hayatımın anlamı. Bu nedenle özel sektörde daha dinamik, daha sonuç odaklı olduğu için kamuda görev almadım. Özel sektörde 40 yıldır mücadele ediyoruz. 40 yıldır öğrencilerimizi başarıya taşımak için hep birlikte yolumuza devam ediyoruz.
Efeler ilçesinde Vardar İşhanı'nda faaliyet gösteren Çözüm Kurs Merkezi, eğitimde teknolojiyi etkin kullanarak öğrencilerine destek oluyor. Saffet Güzel, her insanın bir cevher olduğunu ve eğitimle mücevhere dönüştüğünü vurguladı.
İnsan doğduktan sonra her insan bir cevherdir. İnsanlar eğitimle mücevher olur. Biz her öğrencinin başarılı olabileceğine inanıyoruz. Öğrencilerimizi bunun için gerekli fırsatları, gerekli imkanları hazırlamaya çalışıyoruz.
Çözüm Kurs Merkezi, yapay zeka destekli sistemlerle öğrencilerin sınavlardaki eksikliklerini tespit ediyor ve onlara özel soru bankaları hazırlıyor. Veliler de bu süreçleri internet üzerinden takip edebiliyor.
Çözüm Kurs Merkezi olarak özellikle teknolojide çok çok öndeyiz. İnsan odaklı, teknoloji destekli eğitim yapıyoruz. Teknolojiden faydalanmak lazım. Teknolojiden korkmamak lazım. Teknoloji insanın hayatını kolaylaştıran, hedeflerini gerçekleştirmesinde çok etkili bir araçtır. Biz teknolojiyle öğrencilerimizin tüm eksikliklerini yapay zeka yardımıyla tespit edebiliyoruz. Birinci dönemde yaptığımız tüm sınavlarda öğrencilerimizin boş bıraktığı, yanlış yaptığı soruları yapay zeka desteği ile tespit edip ara tatilde öğrenciye özel, kişiye özel soru bankaları oluşturuyoruz.
Her öğrenci birinci dönemdeki eksiklerini içeren kendine özel kitapçıklara sahip olacak. Bu kitaptaki soruları çözdüğü zaman birinci dönemdeki eksiklerini gidermiş olacak. Yine kullandığımız teknolojik otomasyon programları ile bir öğrencinin A konusunda hangi kazanımları elde ettiğini, hangilerini elde edemediğini bizler tespit ettiğimiz gibi tüm gelişmeleri velilerimizle görebilir. İnternetin olduğu her yerde öğrencisini izleyebilir. Burada teknoloji destekli velilerle işbirliği halinde öğrencilerimizle beraber bir başarı yolculuğu yapıyoruz. Bu yolculuğu 40 yıldır yaptık. 40 yıldır başarılarla dolu güzel günlerimiz oldu. Bizim de öğretmen olarak, kurs merkezi olarak görevimiz budur diye düşünüyoruz. 40 yılda çok güzel başarılara imza attık. Harika öğrencilerimiz, pırıl pırıl öğrencilerimiz oldu. <clears throat> Bu öğrencilerimiz Aydın'da görev yaptıkları gibi Türkiye'de birçok kamu kuruluşunda idareci, üst düzey pozisyonda görev aldıkları gibi yaklaşık 90'a yakın ülkede de Türkiye'yi temsil eden pırıl pırıl gençlerimiz vardır.
Saffet Güzel, öğretmenlik mesleğine duyduğu sevgiyi ve öğrencilere olan bağlılığını şöyle dile getirdi.
40 yıl mesleğimizi güzellikleriyle, iyi yönleriyle yapmaya çalıştık. Ben öğretmenliğe, eğitime aşık bir insanım. Öğrencilerimize faydalı olmak için sürekli okuyorum, sürekli kendimi geliştiriyorum. Öğretmen ekibimizi geliştiriyorum. Çünkü günümüzdeki teknolojiye göre kendimizi konumlandırmamız lazım. Ben sağlığım el verdiği sürece öğretmenlik yapmak istiyorum. Öğrencilerim, velilerim sürekli devam etmemi istiyorlar. Hala derslere giriyorum, hala sınıf ortamında onlarla beraber olmaktan mutluyum.
Çözüm Kurs Merkezi, deneyimli kadrosu ve yenilikçi yaklaşımlarıyla gençlere rehber olmaya devam ediyor.
Ara ara böyle reklamlar yapmamız lazım.